Değerli izleyiciler, S G K milyonlarca kanser ve prostat e, hastasını ilgilendiren yeni bir karara imza attı. İşte ayrıntılar.
Prostat büyümesi rahatsızlığı olan vatandaşların birden fazla ilaç kullanımı engellendi. S G K'nın altı Mayıs'ta sağlık uygulama tebliğinde yaptığı değişiklikler karmaşaya neden oldu. Buna göre artık prostat büyümesinde kullanılan ilaçların bir arada kullanımı engellendi. Bu ilaçlar yalnızca üroloji uzman hekimleri tarafından reçete edilebilecek. Yeni düzenlemeye göre üç milyon üç yüz binden fazla vatandaşın raporlarını da yenilemesi gerekiyor. Bu durum kapanma döneminde hastane ve eczanelerde yoğunluk oluşturacağı için risk teşkil ediyor. Konuya ilişkin Tüm Eczacı İşverenler Sendikası Başkanı Nurten Saydan da değerlendirmelerde bulundu. Oluşacak kuyruklar büyük bir risk dedi. Pek çok prostat hastasına tedavide tek ilacın yetmediğine dikkat çekti. Tebliğ değişikliğindeki bir diğer madde ise kanser, tüberküloz, diyaliz tedavisi gören kronik böbrek hastalarını ilgilendiriyor. Saydan değişiklikle antibiyotik ihtiyacı duyan kanser hastalarının da on günde bir hastaneye gidip ilaç yazdırması gerektiğini belirtti. S G K'nın bu uygulamayı yeniden gözden geçirmesi bekleniyor.